Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bayramın birinci günü, Kurban Bayramı'nın birinci günündeyiz. E, işlerimizi bitirdik. Şu an öğleden sonra saat iki üç gibi oldu. Büyüklerimizin elini öptük. Şimdi de yazlığa gidiyoruz arkadaşlar. Ben motorla gideceğim. Eşim arabayla gitti. Onlar biraz daha fazla kalacaklar. Ben erken döneceğim için motorla gidiyorum arkadaşlar. Yol boyunca da sohbet, muhabbet ederiz. Böylece yolu bitiririz. İyi seyirler, iyi bayramlar. Herkese iyi günler.
Evet sevgili dostlar, yola çıktım şimdi. Giderken de sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Bayramın birinci günü bugün, Kurban Bayramı'nın birinci günü. Tabii ben bu videoyu ne zaman yayınlarım onu bilmiyorum tabii. Çünkü sırada koyacak olduğum videolar var. Şimdi Gümüldür'de yazlık var. Gümüldür'deki yazlığa gidiyoruz. Eşim, ben, kızım hep beraber. E, bizim e, herkes orada tabii ki. Bakacağız artık. Herkes yazlıkta olacak. O yüzden gideceğiz, bir tatil yapacağız, dinleneceğiz. iki üç gün oralardayım. Ben pazar günü akşam ya da pazartesi sabahı dönmeyi düşünüyorum. Ee, eşimle kızım orada kalacaklar bir iki üç gün daha, dört gün daha kafalarına göre. O yüzden ben motorla gidiyorum arkadaşlar. Devam. Evet, otobana çıktık şimdi. Otobandan doğru gidiyoruz arkadaşlar. Buradan dosdoğru gideceğiz. Gaziemir'den çıkacağız inşallah. Gaziemir'den çıktıktan sonra da direkt Menderes yolundan devam edeceğiz. Bizim için en kestirme yol, en kısa yol burası. Yaklaşık tam yüz kilometre falan arkadaşlar işte. O yüzden e, yolu keyifli hale getirmeye çalışıyorum. Çünkü genelde uzun yol gittiğim için bu yollar bana artık çok kısa geliyor. Ben de böyle tadını çıkarıyorum. Fazla zorlamadan yavaş yavaş keyfi keyfi gidiyorum.
Devam. Evet, bizimkiler de şu an yanımdan geçiyorlar. Evet, öndeki araba da bizim araba arkadaşlar. Evet dostlar, biz buradan ayrılıyoruz. Doğru gidersek otogara gidiyor. Sağ tarafta Çeşme Aydın otobanı. Biz buradan Çeşme istikametine doğru gidiyoruz dostlar. Eğer buradan sağa dönerseniz Çanakkale'ye doğru gidiyor. Karşıyaka, Çiğli, Çanakkale. Sola dönerseniz de Çeşme Aydın otobanı. O da birazdan ayrılacak. Biz şimdi Çeşme istikametine doğru, ondan sonra Buca yol ayrımından ayrılacağız. Eğer doğru gidersen Aydın'a gideceğiz. Buca Çeşme istikametine dönersek biz Çeşme, yani Gümüldür tarafına gideceğiz. Çeşme yolundan gideceğiz arkadaşlar otobanda. Bu arada benim videolarımdan da tanımış olduğunuz Mehmet Tanrıbilen, Mehmet abi. Onun da YouTube kanalı var. Mehmet Tanrıbilen isminde. Ee, o da balık avı falan yapıyor. Ee, tekne, yeni tekne aldık ona da, Monday dört seksen. O da balık avları falan yapıyor arkadaşlar. Güzel videolar çekiyor. Motosiklet aynı benim gibi motosiklet meraklısı. Zaten benim videolarımı takip edenler mutlaka Mehmet abiyi tanıyordur. Yani Mehmet Tanrıbilen'i tanıyordur. Bir de diğer Mehmet abi var biliyorsunuz. Bizde Mehmet çok. Mehmet abi de dün aradı beni. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun dedi. Dedim dükkandayım, çalışıyorum. Dedi ben de yazlığa gidiyorum. Ee, haberleşiriz dedi. Gelecek misin dedi. Abi dedim bayramın birinci günü öğleden sonra oradayım nasipse. Tamam dedi, balığa falan çıkarsak haberleşiriz dedi. Tamam dedim. Biz de şimdi yazlığa gidiyoruz. Bizim yazlıkla onun yazlığın arası çok yakın arkadaşlar. Ee, yaklaşık yedi sekiz kilometre, hadi on kilometre olsun bilemediniz. Aynı yerdeyiz yani. O da haberleşiriz dedi. Tamam dedim, sıkıntı yok. Yani o da yaz, bayram tatili boyunca orada, ben de oradayım. O yüzden herhalde bir balık turu falan balığa çıkarız. Onun yeni tekneyle bir balığa çıkarız gibime geliyor. Bakacağız artık. Eğer öyle bir şey olursa zaten video çekmiş olurum. Zaten izliyor olursunuz mutlaka arkadaşlar. Evet, şu an e, otobanda yolculuğumuz devam ediyor sevgili dostlar. Tamam. Pili bitirmeyelim. Sık sık kapatalım. Sık sık konuşalım.
Evet, bu yol maalesef böyle çok kalabalık oluyor. Her zaman çok kalabalık oluyor. Şimdi eşim aradı telefonla, dedi marketlerin olduğu yere bir girelim. Tamam dedim. Şimdi Ekomar'ın oraya, marketlerin olduğu yere bir gireceğiz. Hem alınacak bir şey varsa ufak tefek alışverişimizi yaparız. Hem de bir beş dakika mola vermiş oluruz orada. İşte motorun en güzel tarafı bu ya. Böyle aralardan direkt girebiliyorsun. Ne güzel. Devam. Oo, bunun egzozu da çok güzel çıkıyor ses ha. Biz Gümüldür'e giderken işimiz olsun olmasın mutlaka burada bir duruyoruz, mola veriyoruz arkadaşlar beş dakika. Çünkü hoşumuza gidiyor burası. Marketler falan var. İşte su alıyoruz. Bir beş dakika mola veriyoruz falan. Hoşumuza gidiyor yani açıkçası. Ondan yine aynı yere geldik. Burada genelde işte lokanta, restoran, market, fırın, kokoreçi, mokoreçi ne ararsanız var arkadaşlar. O yüzden burada mutlaka bir mola veriyoruz. Evet, yine mola verdik bizim arabada. Burada tabii ki. Hemen boşa atalım, atmayalım. Çünkü şey, rampa aşağı duruyor. Evet. Bizimkiler markete girmiş.
Evet dostlar, yol üstünde bir mola verdik beş dakika. Şimdi az sonra tekrar yola çıkacağız. Burada dediğim gibi işte bakkal, market, fırın, mırın, yolda giderken ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Hemen karşıda da Menderes Kaymakamlığı Belediyesi falan var. Hemen şöyle bir çevreyi size göstereyim. Ha, burası işte İzmir'den gelip Menderes'e şey, e, Gümüldür'e giden yol. Gümüldür'e bağlanan noktada Güzelbahçe ile Seferihisar arasındaki, şey Kuşadası arasındaki yol arkadaşlar. Trafik oldukça yoğun burada. Her zaman yoğun. Şu an bizimkiler de markete girmişler. Arabamız da burada. Biraz mola vereceğiz. Ben de motoru buraya park ettim. Biraz mola vereceğiz. Ondan sonra gideceğiz arkadaşlar. Bu arada motor da satılık, haberiniz olsun.
Evet dostlar, sağ salim kazasız belasız geldik. Yaklaşık üç gün dört gün buradayız Allah nasip ederse. Yolculuğumu da sizlerle beraber paylaşmış oldum. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu da böyle bir ara video olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.